Babam bana pes etmemeyi öğreten hayattaki tek dayanağımdı. Ama o da beni en çok ihtiyacım olduğu anda yapayalnız bırakıp gitti. Cenazesinde o kadar çok insan vardı ki ama ben o kalabalığın tam ortasında dünyadaki en yalnız insandım. Hayat sanki peşime düşmüştü. İşimi kaybettim. Şimdi de babamdan kalan benden daha yıkık bir evle baş başayım. O evi satmam gerekiyordu. Belki de yeniden başlamak için tek şansım oydu. Ne kadar kötü olabilir ki? Sadece bir gece kalacak. Sabah emlakçıyla buluşup bitecekti her şey. En azından öyle sandım. Yola çıktığımda içimde tuhaf bir sıkıntı vardı. Sanki bu gidiş dönüşü olmayan bir yoldu. Evin yolu karanlığa gömülmüştü. Şehirden elli kilometre uzakta, kimsenin uğramadığı bir köydeydi burası. Rüzgar uğuldayıp duruyor, orman her adımda biraz daha yaklaşıyor gibiydi. Sadece sessizlik, soğuk mezar gibi bir sessizlik. Ve ben bir zamanlar bu kapıdan bir daha asla geçmeyeceğime yemin etmiştim. Ama işte sözler bazen rüzgar kadar hafif oluyor. Kapı gıcırdayarak açıldığında yılların tozu üzerime çöktü. Rutubet kokusu ciğerlerimi yaktı. Sanki ev nefes alıyor, beni içine çekiyordu. Telefonuma sesli mesaj bıraktım. Sonunda geldim. İyiyim, merak etme. Duvarlar çürümüş, hava ağır ama sabah olunca emlakçı geliyor. Seni seviyorum. Kendimi o kadar yalnız hissediyordum ki. Düşüncelerim bile bana ait değildi artık. Neredeyse bu evin gerçekten perili olduğuna inanacaktım. Bazen sessizlik en korkunç sestir. Tavan gıcırdıyordu. Kapılar kendi kendine sallanıyordu. Ama beni asıl rahatsız eden şey odanın köşesindeki o eski aynaydı. Tozla kaplı yüzeyine doğru yaklaştım. Cam sıcak gibiydi. Kırık çerçevesine rağmen sapasağlamdı. Sanki beni bekliyordu. Parmak uçlarım cama değdiğinde içim ürperdi. Sonra o kabus başladı. Uykuya dalmıştım belki de ama gördüklerim gerçek gibiydi. Dedem karşımdaydı. Yüzü bembeyaz, gözleri çukurlaşmıştı. Arkasında bir karanlık vardı. Sanki onu yutmak üzereydi. Dede, nereye gidiyorsun dedim. Ama cevap vermedi. Sadece bana baktı. Sonra arkasındaki karanlık onu yuttu. Uyandığımda ter içindeydim. Kalbim deli gibi atıyordu. Ama asıl korkunç olan aynaydı. Üzerindeki tüm tozlar silinmişti. Cam parlıyordu. Sanki yeni gibiydi. Elimi uzattım. O an e, keşke yapmasaydım. Işıklar söndü. Oda karanlığa gömüldü. Gözlerim kıpkırmızıydı ve dudaklarımda iğrenç bir gülümseme vardı. Yaklaştım çünkü aynada ben yoktum. Yüzüm bana ait değildi ve karanlığın içinden bir ses geldi. Yer değiştirme vakti geldi. Geriye bir adım attım ama yansımam bana doğru bir adım attı.